Dem Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, aday çıkarsak da çıkarmasak da bizlere sizler talimat alıyorsunuz diyorlar açıklamasını yaptı. Detaylarımıza geçmeden önce videomuzu beğenip yorumlamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Dem Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan partisinin grup toplantısında konuşmuş. Dem Parti'yi siyasi parti değil oy deposu olarak görenler bir kez daha bizi dinlesin diyerek sözlerine başlayan Bakırhan, geçen hafta deprem bölgesine yaptıkları ziyaretten de bahsetmiş. Bakırhan, ülkenin gündemi seçim iken iktidarı güçlendiren tatlı su muhaliflerinin deprem bölgesinde yaşanan açlıktan, yoksulluktan bahsettiklerini duyamazsınız. Ancak yatıp kalkıp Dem Parti'ye ve Kürt halkına hakaret ediyorlar. İstanbul açıklamamızdan hemen sonra aklı başkasının kesesinde olanların paçalarının tutuştuğuna şahitlik ettik açıklamasını yaptı. Aday çıkarsak da çıkarmasak da talimat aldınız diyorlar açıklamasında da bulundu. Kürt halkı 100 yıl daha sömürge olarak yönetilmeyecektir diyen Bakırhan açıklamalarına şu şekilde devam etmiş. Aday çıkarsak da çıkarmasak da bir yerlerden talimat aldığımızı söylüyorlar. Biz talimatı sırça köşklerden değil halkımızdan alıyoruz. Bizim derdimiz 1 Nisan'dan itibaren barışı ve demokrasiyi bu ülkeye armağan etmektir. Bizim yolumuz müteahhitler ile rantçılar arasında tercih yapmak değildir. Halka rağmen değil, halkla beraber mücadele etmektir. Dem Parti'yi düzen partileriyle karıştıran klavye delikanlıları bizim 40 yıllık mücadelemize baksınlar, hiçbir bedel ödemeyen kişilerle karıştırmasınlar açıklamasını yapmış. Partisinin İstanbul adayları Meral Danış Beştaş ve Murat Çepni ile ilgili bazı açıklamalarda bulunmuş. Demiş ki biri Edip Solmaz'ın, biri Terzi Fikri'nin geleneğinden geliyor. İki arkadaşımız da bu yolları İstanbul'a taşıyacak birikime ve niteliğe sahiptir. Arkadaşlarımızın İstanbul'da çok iyi bir pratik ortaya koyacaklarını inanıyorum açıklamasını yapmış. Seçimlere de az bir süre kalırken bazı illerde kaçak seçmen uyarısında da bulunmuş. Kayyım ve ayrımcılığın Kürt halkına yönelik 100 yıllık politika olduğunu vurgulayan ve kaçak seçmen uyarısı yapan Bakırhan, AK Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sen belediyelerde renge de baktın, dile de baktın, kimliğe de baktın, onun için Kürt halkının iradesine kayyım atadın diyerek yanıt vermiş ve hem muhalefeti hem de iktidarı bazı noktalarda eleştirmiş. Demiş ki biz müteahhitlerle rantçılar arasında kalmayacağız demiş ve İstanbul adaylarının da İstanbul adayları ile ilgili bazı açıklamalarda bulunmuş. Sizler Tuncer Bakırhan'ın bu açıklamaları nasıl buldunuz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorum kısmına yazarsanız seviniriz diyelim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.